Evet, sevgili üstadımız, sevgili dostumuz geldi.
Maalesef öyle. Alnus Yatırım Araştırma Müdürü Yunus Kaya bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Sevgili Yunus, tabii böyle canlı yayın olduğu için böyle arada bağlantılar, kopmalar olabiliyor.
Evet, evet.
Bazen hani beş dakika, on dakikalık böyle sarkmalar da oluyor. Çok güzel şu ana kadar. Sayın Kavcıoğlu'nun kulağına <laughs> bu yayınımız bozulmadı yani şu ana kadar. Kedi medi falan da geçmedi. İnternet de kesilmedi. Elektrikler de çok şükür iyi gidiyor. Dün konuştuğumuzda sabit dedik. Ben de senden sonra biraz sabite dönmüştüm. Bunu da söyledim yani. Ama maalesef iki yüz baz puan düştü. Değil mi Serdar?
Aynen öyle. yüzde on altıya çekti Merkez Bankası faiz kararını. Bunu değerlendiriyoruz. Sizin yorumlarınız ne olacak bu konuda?
Şimdiye kadarkilerin özeti olarak siz söyleyin. Ee, şu ana kadar özet neydi?
Hocam şimdi, şimdi iki yüz baz puanlık indirimle aslında ileride sınırlı bir indirim yapabileceği sinyalini veriyorsak geriye kalıyor elli baz puanlık hakkı. E bunu da Kasım'da yapsa Aralık'ta teğet geçeceğini bugün hani bunu böyle görüyoruz. Ama bir taraftan da sıkı para politikasından vazgeçileceği, kredi musluklarının açılacağı gibi yani K G F ile beraber ya bir de böyle bir şey var. Demek ki enflasyon rafa kalktı mı? Ne oldu yani biz enflasyondan ziyade nereye kadar giderse gitsin de faize mi odaklanalım oldu?
Evet, şu an itibariyle merkezin hamlesi, örnek vermek gerekirse borsanın hoşuna gitti. Önce bir negatif vurdular. Şimdi de e, vadeli işlemlerde pozitif artıya geçmiş durumda. Birçok hisse yükseliş trendini gördü. Buradaki temel unsuru anlamak zor değil. E, yapabileceğinin en kötüsünü yaptı. Artık bundan sonra yapacak fazla bir hamlesi kalmadı fiyatlandırılıyor diyebiliriz. Çünkü oradan özellikle bir cümle seçilip alınıyor açıklamadaki. Diyor ki işte bundan sonra marjımız kalmamıştır diyor. Aşağı yönlü. Yıl sonuna kadar diyor ama aslında önümüzdeki yılın başları da aynı şey. Burada bir şovunu yapmış oldu aslında. Merkez Bankası bağımsızdır şovunu yaptı. Tıpkı merkez e, yargı da bağımsız bizde. Merkez Bankası da bağımsız. E, B D D K da bağımsız. Bizde herkes bağımsız. Kendi kararlarını kendileri alabiliyorlar maşallah. Şu an itibariyle de Merkez Bankası'nın bu kararından sonra piyasada algı o cümleye vurgu özellikle geliyor. Zaten biz sabit kalsın veya az biraz düşsün diyordu genelde piyasa ama çok düşsün diyenlerin e, fikri ya bir kere vuracaksa vursun bir daha da yapmasın şeklindeydi. Bir de bakalım öyle ne oluyor. Şu anda Merkez Bankası onların dediğini yapmış oldu. E, piyasada da şu an itibariyle ilk etki borsada bu yüzden negatif olsa da önümüzdeki günlerde borsanın yeni rekora doğru gitme potansiyeli arttı. E, şunu da söyleyebiliriz. Faizlerin hızlı inmesi bankacılık sektörüne pozitif etki
Nasıl oldu bu?
Ediyor faiz konusundan bakarsak.
Heh. Ne, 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 nasıl anlamamız lazım bunu bankacılık sektöründe?
E, faiz konusuna bakarsak e, biraz efendim
Bankacılık sektöründe nasıl algılamamız lazım bunu sevgili Yunus?
kur konusunda bakarsak biraz sıkıntı olacak. Şöyle, çünkü bankacılık sektörü bilançosunda e, gelir tablosunda şöyle bir şey oluyor. İşlemlerden, yani hedge işlemlerinden, swap işlemlerinden zarar yazıyor bankalar bir süredir. Kur yükseldikçe bu zararlar genelde kontrol edilmesi zor oluyor, daha fazla oluyorlar. Şimdi kurdaki bu iki günlük, üç günlük oynaklık onların zararlarını arttıracaktır. Önümüzdeki dönemde de kurun yükselmesi onların biraz maliyetlerini arttırır. Ama e, mevduat faizlerinin düşmesi, kredi faizlerinin yukarıda kalması bankacılık sektörünün net faiz marjını artıracağı için pozitif olacaktır. Diğer taraftan baktığımızda şirketlerimizin önemli bir kısmının zaten borçluluğu az veya T L cinsindendi. Ama döviz cinsinden borcu olan, açık pozisyonu olan, ihracatımla ben kendimi korurum diyen şirketler bir miktar açıkçası enayi konumuna düşmüş durumdalar. Yani kendilerini korumakta zorlandıkları için daha da zarar yazacaklardır. Öz sermaye kaybını yaşayacaklardır. üç yıldır devam eden bir trendin hala bitmediğini, devam ettiğini yaşayacaklardır. Orada yine tüh keşke daha önceden hedge'imizi yapsaydık diyenler olacaktır. İlginç bir şey, kurun nerede duracağını öngörmek zor. Yani nereye gideceğini öngörmek zor. Nerede duracağını öngörmek zor. Bunu yapabilen kimse yok ama ana trend hala yükselendi. Hedge'ini yapan kurtarıyor. Buna çok güzel örnekler var. Örneğin Türk Telekom son üç senede on beş milyar lira finansman, net finansman gideri yazmıştı. Bankaların eline geçtikten sonra finansman giderlerini öyle güzel kontrol altına aldı ki, yani hedge'ini başarırsa aslında önceki yıllardaki o on beş milyar zararın da çoğunu yapmayacaktı ve güçlü hale gelecekti. Aynı şey Türkiye genelindeki şirketler için de geçerli. doksan bin ihracatçı şirketimiz var. Bunların kaçı kendini koruyor bilmiyoruz ama geçen programda da söylemiştim. Şirketler kendi bacaklarını kendileri kor-, koruma altına alması lazım. Kendilerini Türkiye devletinin politikalarından, ekonomisinden soyutlama, ne kadar soyutlarlarsa o kadar başarılı oluyorlar. Bunu yapabilen şirket sayısı inşallah önümüzdeki dönemde artar. E, piyasalarda etkileri şirketlere mutlaka oluyor ama şirketler güçlü oldukça Türkiye devleti de güçlenecektir. Buna dikkat etmekte fayda var. Şimdiki Merkez Bankası'nın kararı önümüzdeki dönemde yine faiz indiriminin rotasına devam edeceğini gösteriyor ama birkaç aylık mola verecektir. Yani elli baz puan falan da uğraşacak gibi durmuyor. Çünkü gerçekten dışarıda riskler kötü. Riskler kötü olduğu için o konuda çok da cesur olamayacaktır. Ama bugün itibariyle şovunu yapıp bağımsızlık bildirgesini ilan ettiği için Kendisini e, eli rahatladı. Piyasaların da bu konuda artık önümüzde buradan bir dayak yemeyiz fikri oturacaktır. E, reel olarak da, da dövize iki üç ay talebin azalacağını da öngörüyorum. O yüzden on lirayı görme konusu belki birkaç ay sonrasına kalabilir.
Ben de öyle düşünüyorum.
Önümüzdeki dönem bu konuda rahatlayabiliriz.
Peki <clears throat> sevgili kardeşimiz Fatih, resmen sevgili Fatih, asistanım gibisin. Yani çok da tanışmayı da isterim seninle bu arada, yaz bana. Yabancılar dolar bozup bankacılık hisseleri alıyor Sami Bey, o yüzden demiş. Tabi bu arada Bank of America dün biraz e, bankacılık hisselerinden de aldı diye de notunu eklemiş Fatih için. Ne dersin Yunus buna?
Şimdi Mart ayında
Borsaya yarıyor, bankacılığa yarıyor.
Mart ayında önceki Merkez Bankası'nı gönderdiğimiz zaman bir nokta iki milyar dolar bir on günde borsadan para çıkışı olmuştu. O zamandan beri borsaya altı yüz milyon dolar para girişi oldu. Yani çıkan paranın yarısı geri döndü. Ama banka hisselerinde çıkan paranın neredeyse tamamı döndü. Örneğin Garanti Bankası'nda dört yüz yetmiş beş milyon dolar Mart ayında para çıkışı vardı. Sonrasındaki tüm aylarda o kadar para geri döndü Garantiye. Akbank'ta da e, hakeza o çıkan kadar para girişi oldu. Demek ki yabancı yatırımcının bir bankacılık sektörüne ilgisi var net. Ağustos ayında borsaya beş yüz milyon dolar para girişi oldu. Eylül'de elli beş milyon dolar para girişi oldu. Bugün Merkez Bankası saat ikide veri açıkladı. Geçen haftaki verileri. Ee, yaklaşık yetmiş milyon dolarlık borsaya yine para girişi oldu. Yani para girişi yabancıdan devam ediyor son üç aydır. Ve bunun çoğu banka hisselerine gidiyor. Sanayi hisseleri de buradan payını alıyor ama artık banka hisselerinde yabancı payının ciddi ölçüde arttığını devam ediyoruz. Hani e, girerken de söyledim ya, borsa bunu pozitif algıladı haberi. Yabancı zaten almaya devam ediyordu. Fiyatları uygun buldukça bugün de diplerden alacaktır. Önümüzdeki günlerde de alacaktır diye düşünüyorum. E, bu konu önemli ama para girişinin devam etmesi global piyasalara paraleldir. Dün Amerika'da Standard and Poor's tarihi yeni rekor kırdı. Bitcoin yeni rekor kırdı. Yani global piyasalarda iyimser hava sürüyor. Bu da bizim piyasalara yeni para girişi için de pozitif bir gösterge olarak algılanabilir.
Peki sizce kredi faizleri düşer mi?
Düşürmeye çalışacaklardır ama geçen yüz baz puan indirimden sonra mevduattaki düşüşten daha az kredi faizlerinin düştüğünü gördük. Bankalar bu konuda biraz isteksizlerdi. Zaten bireyselde hızlı bir yükseliş vardı. Hızlı bir şekilde bireysele, deyim yerindeyse bankalar kakalamaya çalıştılar yüksek faiz, madem faiz inecek biz bu seviyeden kredilerimizi dağıtalım dediler. Bana üç dört bankadan cepten mesaj geliyor, krediniz hazır gelin alın diye. Herkese böyle gönderdiler. Ne de olsa biz size yüzde yirmi üçten yirmi beşten verelim, faiz düşecek gibi duruyor. Biz de kendimizi korumaya alalım. Bireysel son dalgasını geçen haftalarda yaşadı. Şimdi Merkez Bankası bireyselin yataya sardığını ama E, ticarinin artması istediğini net olarak ifade ediyor. Bu konuda arz yönlü sıkıntılar, talep yönlü unsurlar diyor ve bunun paylaşımını yapabilmek için de faizi indirdiğini söylüyor. Demek ki biraz ticari kredileri arttırmak istiyorlar. O konuda önümüzdeki dönemde yol var. E, şirketler için pozitif tabii. Şirketler yüzde yirmilerin üzerinde kredi alacağına yüzde on yedilerden alsınlar. Kamu bankalarına bir sermaye artışı gelebilir bu arada. Çünkü daha fazla kredi verebilmek için özellikle bütçe tasarısından sonra, elleri rahatladıktan sonra kamu bankalarında bir sermaye artışını öngörebiliriz diyorum.
Peki kredi garanti fonuyla e, muslukların açılması da algılıyorum ben aslında. Sıkı para politikasından bahsedilmiyor bu metinde.
Tabii tabii kredi garanti fonunu da devreye sokabilirler. Burada önemli olan Merkez Bankası'nın öncü rolünü üstlenmesi. Ee, biz bu dışarıdaki merkez bankaları enayi mi demek istiyor? Onlar e, piyasadaki bu riskleri görmüyorlar mı? Diyor, dışarıdaki merkez bankaları, gelişmiş merkez bankaları bu enflasyon trendinin geçici olacağını öngörüyorlar ve parasal genişlemelerini sürdürüyor diyor bizim Merkez Bankası. Kendisine örnek olarak onları alıyor. Amerika ve Avrupa Merkez Bankalarını örnek alıyor. Türkiye'de de bunu yaşayacak diyor. O yüzden e, şu anda parasal genişleme hamlesi olarak bunu görebiliriz. Devam olarak görebiliriz. Şirketler de bundan fayda sağlayacaklardır mutlaka.
Peki, peki e, sevgili Yunus, mesela ham madde konusunda ve tedarik zinciri konusunda ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Özellikle sanayiciler, doların yükselmesi, bu sorun nasıl bir manzara var? Nasıl, nasıl bir resim var karşımızda özellikle bu konuda?
Bu arz yönlü şok etkisini beraberinde geliyor. iki bin dolara olan konteyner on iki bin dolara çıktı. Konteynerini yola çıkartıyorsun Çin'den, o da zamanında gelmiyor. Süre de iki, iki katına çıkmış durumda. Dünyada bu sorun önemli. Gemiler açıkta bekliyorlar. Limandaki işçiler yetersiz. İş, limana indi, kamyon yok, kamyon şoförü yok, e, transfer etsin. Yani bu global bir sorun olarak çalkalanmaya reel sektörde yansımasını buluyor. Bunun finans sektörüne yansıması henüz yok. Ama önümüzdeki dönemde reel sektördeki veya başka noktadaki gayrimenkul sektöründe, özellikle geçen bahsetmiştik Çin'deki gayrimenkul sektörü, bunlardaki sorunlar finans sektöründe vurma potansiyeli taşıyorlar. Bizde de şu an itibariyle Çin'in bu düştüğü zor durumdan faydayı nasıl sağlarız genelinde bir a, beklentiler artıyor görüyorum. Yazılar bununla ilgili okuyorum. Madem Avrupalı da Çin'den alamıyor, gelip Türkiye'den alsın. Türkiye bu konuda ihracat gücünü arttırsın ki Türkiye günde bir milyar, bir buçuk milyar dolar ihracat barajına geldi. Bu tarihinde ilk defa olan bir şey. Dünya ihracatında da yüzde bir paya ulaştı. İhracat odaklılık şu an itibariyle devletin seçimi, kurun yükselmesi de o yüzden onlar için çok önemli değil gibi gözüküyor.
Peki e, stagflasyon beklentisi var mı sende?
O dünya çapında var artık. Ona yapacak bir şey yok. Öyle olacak gibi gözüküyor. Çünkü bir hızlı büyüme e, pandemiden sonra mevcut bekleniyordu ki V şeklinde olacak deniyordu. E, yani hızlı bir dibi gördük, toparladık ama bu her ülke öyle o toparlamıyor. Yani özellikle dolar bazında gayri, gayri safi milli hasılalara baktığın zaman hadi Amerika toparladı diyelim. E, Avrupa'da toparladı da gelişmekte olan ülkeler öyle değil ki. Brezilya, Türkiye, Güney Afrika, yani Macaristan filan hiçbiri e, düştükleri yerden tam V'yi tamamlayamadılar. Hele Türkiye zaten iki bin on dokuz kötü geçiyordu. iki bin yirmi onun üzerine tuzu biberi oldu. Dolayısıyla buradan kolay çıkacak gibi durmuyor. Bir de üstüne kur şoku yiyoruz şu anda iki yıldır. E, o da devam ediyor. Bu, bu kadar negatif sorunlar üst üste geliyorsa sanki Allah'ın laneti Türkiye'nin üzerine gibi bir durum ortaya çıkıyor. Bundan kurtulmamız lazım. <laughs> Yani
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Alnus Yatırım Araştırma Müdürü Yunus Kaya bizlerle birlikteydi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
iyi yayınlar diyorum ben de size.
Teşekkürler.
Evet, aslında Yunus dedi ki işimiz Allah'a kaldı.
Evet.